Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Gel bizim hayata, gel bizim hayata. Hayat kapısı kilitli, leyleğin başı bitli. Hayat kapısı kilitli, leyleğin başı bitli. Leylek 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 havada, yumurtası tavada. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Gel bizim hayata, gel bizim hayata. Hayat kapısı kilitli, leyleğin başı bitli. Hayat kapısı kilitli, leyleğin başı bitli.